Merhabalar kaktüs severler. Bugün bitkilerime çay posası ile gübre yapacağım arkadaşlar. Çayın bitkilere ne gibi fayda sağladığını anlatacağım sizlerle. Bu video içeriği ile buluşmak istedim ve huzurlarınıza geldim. Çaydan arta kalan posayı bitkilerimize gönül rahatlığı ile verebiliriz. Şöyle de göstereyim ben size. Görmüş olduğunuz gibi çayımı demledikten sonra posasını atmadım. Biliyorsunuz arkadaşlar, çay doğada, tabiatta yetişen bir bitki. Çay toplandıktan sonra kurutuluyor ve değişik işlemlerden geçtikten sonra çay haline getiriliyor. Ve bu bizim özellikle Türk halkının, insanlarımızın vazgeçilmez içeceğinden bir tanesidir ki çayda biliyorsunuz değişik bileşenler ve vitaminler var. Yanı sıra mineraller ve en önemlisi de potasyum var arkadaşlar. Özellikle potasyum bitkilerin büyümesi ve gelişmesi için, çiçeklerin daha verimli açması için faydalı bir birleşen. Sağlıklı bitkiler için her zaman doğadan esinlenerek bütün uygulamaları biliyorsunuz bitkilerimde yapıyorum. Bunları da sizlerle buluşturuyorum. Şöyle çayımı hemen hazır halde bulunan saksıdaki toprağımın içerisine koyduktan sonra, toprakla birleştirdikten sonra bunu harmanlayacağım ve gönül rahatlığı ile bitkilerimi, kaktüslerimi dikeceğim. Daha faydalı büyüyecekler, daha sağlıklı olacaklar. Gerçekten çay hem gübre görevi de görüyor, bitkilerimize fayda sağlıyor. Bunu gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Bakın şöyle toprağımla güzel buluşturduktan sonra ben ne yapacağım? Burada fidelerimi bu çaylı, yani gübrelemiş olduğum toprağım ile buluşturacağım ve daha sağlıklı, daha güzel büyümelerini, etkisini de gözlemleyeceğim. Bu video içeriğiyle huzurlarınıza gelmek istedim. Değişik içeriklerle, farklı videolarla karşınıza gelmeye ben devam edeceğim. Kaktüsün Ev Var adlı YouTube kanalında bizleri takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.